Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Euzubillahimineşşeytanirracim. Hoş geldiniz arkadaşlar. Merhabalar. Size bir o oyaya tığ battı yaptım. Bir oya modeli baş göstereceğim arkadaşlar. Şimdi başlayacağım. Hep beraber izleyek. Allah hepimize bir kolaylık versin. E, kısmetimizi bol versin Allah'ım. Her herkesin, herkesin Allah Allah diyen çalışanların hepine versin Allah'ım. Onu yapayım. Şimdi arkadaşlar şuradan iki zincir düğümledik. Şuraya düğümlüyor bak. Şu zincirin altından girdik. Şuraya bir zincir çektik. Bir de düğümledik. Bir zincir çektik arkadaşlar. Bir baş aldık. Dibine şöyle bir şeycik yapıyor. Yuvacık yapıyor. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki tane zincir çektik arkadaşlar. Şimdi bu yaptığımız yuvaca üç tane yapıyoruz. Zincir çekip yapıyor. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki tane zincir çektik. Şimdi arkadaşlar bir daha bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki tane zincir çektik gene. Bunu buradan alıyoruz. Bak, düğümlüyoruz. Bir zincir çekiyor. iki, üç, dört, beş tane, altı tane zincir çekiyorum arkadaşlar. Bak. Şimdi bunu düğümlüyoruz. Bak. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane zincir çekiyor. on tane zincir çekiyor arkadaşlar. Şöyle yapayım da zincir kıvramasın. bir, iki, üç, dördüncüye düğümlüyor arkadaşlar. Şimdi Şimdi arkadaşlar şimdi bir zincir çekiyoruz.
bir, iki. Bir zincir çekiyorduk, iki çektim. Şimdi bir milin başına doluyoruz arkadaş. Aynı şeye yuvacık yapıyoruz. bir, iki. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki tane zincir çektik. Aynı yuvacığa batıyor yaptığımız yuvacığa. Bak. Bak. Şimdi bir tane zincir daha çekecek. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. on iki zincir çektik. Şimdi geri aynı yuvacığa düğümlüyoruz. Şöyle. Bir daha çekiyor. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Ha bak bu, bu, yuva, bu tekrar aynı yuvacığa batıyoruz. üç tane çektik çektik. on ikişer tane. Şimdi altı tane çekeceğim. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Şimdi şöyle döndüreceğim şunu. bir, iki, üç. Şimdi arkadaşlar bunun hepini bir topluyor. Şöyle çekiyoruz. Şuraya düğümlüyoruz. on tane zincir çekiyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane arkadaşlar. on da zincir çekiyoruz. bir, iki, üç, dördüncüye düğümlüyoruz arkadaşlar. Bir zincir çekeyim. Arkadaşlar böyle. Şimdi zaten bir tane çiçek göstereceğim size. Bu çok güzel oluyor. Birine yapıp birine yapmıyoruz. Bak. Şimdi şu kırmızıyla yapalım size. Şimdi arkadaşlar şuradaki yaptığımız şeyin zincirin başına bak. bir, iki, üç tane zincir çektik arkadaşlar. Aynı yere şöyle bir baş aldık. iki de çektik. bir, iki zincir çekiyoruz. Sık iğne yapıyoruz arkadaşlar. bir, iki, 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 üç, dört, beş, altı tane yapayım. Biraz sıkırak olsun. Sık oldu muydu kırış bükülmüyor. Arkadaşlar tekrar dibine atıyoruz. Şimdi bir, iki, üç tane zincir çektik arkadaşlar. üç tane zincir çektik. Milin başına doladık. Aynı yere batıyor. Şimdi bir, iki, bir, iki tane zincir çektik yine. Bir sık iğne. bir, iki, üç, üç, dört, beş, altı tane şey yapıyor. Sık iğne yapıyor arkadaşlar. altı tane. Şimdi aynı gözcüye batıyoruz. Halk şeye, yuvacığa batıyoruz. Düğümlüyoruz. Arkadaşlar milin başını kaçırdık. Bir daha. Şimdi şuraya düğümlüyoruz. Katını aldık. Şimdi düğümledik. bir, iki, üç zincir çektik. Tekrar aynı. bir, iki. bir, iki tane zincir çektik arkadaşlar. Şimdi buraya düğümlüyor, şey ediyoruz. Sık iğne yapıyoruz. iki, üç, dört, beş, beş, altı. Şimdi arkadaşlar şuraya düğümlüyoruz. Bak.
Arkadaşlar, çiçeğimiz böyle oluyor. Çok güzel oluyor. Şimdi bunun arkadaşlar bunun şimdi bitmişini göstereceğim. Ütüledim, ayırdım size. Bunu size göstermek için yapıyorum. Arkadaşlar, şöyle bakın. Çok güzel oyamız. Hoşça kalın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bay bay. Çok güzel oyamız var. Hoşça kalın. Kanalımızı bir de şöyle koyalım arkadaşlar. Bak bir de böyle koyalım. Hadi hoşça kalın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bay bay.